Efsane sızıntılar, Steam indirimleri, yeni oyunlar derken bu haftaki oyun gündemine başlayalım efendim. İlk olarak Elder Scrolls 6'dan başlamak istiyorum çünkü kimisi için iyi haber, kimisi için de kötü bir haber bu. Stephen Totilo abimiz şöyle bir görseli Twitter'ın orta noktasına bıraktı gitti. Buradaki en önemli şey The Elder Scrolls 6. Yani diğer oyunlar çıktı ve biliniyor artık çünkü. Ve Elder Scrolls 6'nın Released on PlayStation kısmında ne yazıyor? Daha doğrusu ne var? Çarpı var. Yani Elder Scrolls 6 PlayStation'a gelmeyecek. En azından şu an için böyle bir durumda. Ve birazcık daha alta baktığımızda Xbox ve PC için geleceği söyleniyor sadece. Bu bir bilgisayar kullanıcısı olarak beni çok rahatsız etmedi ama genele baktığım zaman rahatsız edici bir durum. Çünkü ben bir bilgisayar kullanıcısı olarak konsollara özel olarak çıkan oyunlara da böyle sinir olan bir tipim. Haklı yanları var, yapabilirler, buna bir şey demeye hakkım yok ama abi bence bütün oyunlar her platformda <laughs> yayınlanmalı, anladın mı hani? İsteyen istediği platformdan oynamalı. Veya işte şu an PlayStation'ın yavaş yavaş hayata geçirdiği formüle geçilmeli. Time exclusive olacak, yani bir süre PlayStation'da kalacak. Daha sonra da diğer platformlara sıra sıra veya aynı anda çıkacak bu oyunlar. Çünkü sadece bir platforma oyun satmak, tamam konsol sattırıyor olabilir ama pastanın daha küçük bir kısmından pay almanızı sağlıyor bu şekilde de. Yani şimdi bütün platformlara oyun çıkardığın zaman o pastanın büyüklüğünü hayal edebiliyorsundur. E bir de sadece o kocaman pastadan sadece bir dilime talip olmak var. Hangisinden daha fazla kazanırsın uzun vadede? E tabii ki bütün pastaya yönelik bir şey yaptığın zaman kazanırsın. Ama firmalar bu tarz yöntemler deniyor. Bir bildikleri vardır illaki. Hani ben buradan atıp tutuyorum ama adamlar o kadar hesap kitap yapıyor. Elder Scrolls 6'nın da sadece konsola ve bilgisayara gelecek olmasını da anlayışla karşılayabilirim ve PlayStation'ın veya PlayStation oyuncularının buna karşı çıkmaya hakkı olduğunu düşünmüyorum. Eğer ki özel oyunu savunan insanlarsa. Ha bir seçenek olsa mesela benim karşımda tüm platformlara mı çıksın yoksa sadece işte bilgisayar ve Xbox'a mı? Ben tüm platformları işaretlerim her şeye rağmen. Çünkü herkes oynasın abi, yani hani ne gerek var böyle şeylere. Ve bu arada oyunun 2026 veya daha sonrasında çıkacağı söyleniyor. Geçelim bu habere. Hades 2 önümüzdeki bahar döneminde erken erişime açılacakmış. Yani işte o da 2024'ün Nisan veya Haziran'ına falan denk geliyor. Açıkçası ilk Hades'in başarısından sonra bu oyunu ilk duyurulduğu andan beri takip ediyorum. Seslendirmeleri olsun, o hack and slash combat'ının mükemmel şekilde işlenmesi olsun, hikayenin roguelike yapıyla böyle yedirilmiş bir şekilde anlatılması olsun, gerçekten muazzam bir oyundu. Bayılarak oynadığım bir oyundu. 2024'ün Nisan veya Haziran'ına ölmeden erişebilirsek ben kesin bakacağım. Hadi bakalım. Gerçekten bekliyorum. PlayStation 5'e özel olarak çıkan Horizon Forbidden West bilgisayara gelecekmiş. Yani oyun çıkalı daha bir sene falan olmadı herhalde. Şubat'ta çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. 2022 Şubat'ta çıkmıştı. Bir seneye geçmiş bu arada, evet, matematiğim. <laughs> Bir seneye geçmiş evet. Ya 1,5-2 sene civarı oldu işte toplamda. Ve bilgisayara geliyor. Ya işte Time Exclusive'den kastım bu. Yani böyle 1-2 sene sonra bilgisayara getirme olayını ben okeyim. Exclusive tamamen kalkmayabilir. Bu şekilde bir formülle ilerlenebilir. Ama buradaki problem şu: Horizon Forbidden West'ten önce gelebilecek birçok oyun vardı bence. İlk oyunu oynamış ve fazla sevememiş biri olarak söylüyorum bunu. İkinci oyun daha farklı diyorlar, daha güzel diyorlar ama bilmiyorum. Gelsin oynarız ama buna itiraz edecek değilim tabii ki ama sanki başka oyunlarda gelebilirdi. <laughs> Bilmiyorum. Şu an şey gibi resmen.
Sanki bütün oyunlar çıkıyormuş da ben de elimin tersiyle itiyormuşum gibi oluyor. Zaten kaç tane oyun çıktı bugüne kadar. Yavaş yavaş gelecek Umut, sakin ol. Bilgisayar sahipleri de sakin olsun. Yavaş yavaş PlayStation buraya doğru yatırım yapmaya başladı zaten. İlerleyen zamanlarda daha da hızlanacaktır. 15 Eylül'de yapan State of Play'e bir gidelim. Orada iki tane oyundan bahsetmek istiyorum. Birincisi Avatar oyunu. Yani hem Ubisoft yaptığı için hem de fragmandan çok net anlaşıldığı için inanılmaz bir heyecanım yok. Ama bekliyorum. Niye? Çünkü daha önce eskiden küçükken oynadığım Avatar oyunları gerçekten damağımda güzel bir tat bırakmıştı. Oynanışı keyifliydi. Hikayesine dair bir şey anlamamıştım zaten. Küçüktüm. Ne İngilizcem vardı ne bir şey, böyle mal gibi oynuyordum oyunları. Ama yani aklınızın köşesinde böyle anı gibi bir şey kalır yani. Küçüklükten kalma. İşte o tarz bir şey var Avatar'a karşı benim kafamda da. Böyle bir tatlımsı bir şey kalmış ve yeni oyunu da böyle güzel çıksın diye umuyorum ama gram umudum yok. Çünkü resmen sadece Far Cry'e skin giydirilmiş bir oyun gibi gözüküyor. Ve muhtemelen açık dünyası ne kadar güzel gözükürse gözüksün içerik anlamında çok boş olacak gene. Şuraya git şunu fethet, şuraya git şunu öldür. Birbirinin aynısı 1000 tane yan görev falan olacak. Ama umarım yanılırım. Umarım şöyle beni bir göt ederler. Böyle ağzım açık kalacak şekilde oynarım. Hiç umudum yok, gene söylüyorum. Hayırlısı. Aralığın 7'sinde çıkacakmış zaten. Çok fazla bir zaman da kalmadı. Eğer ertelenmezse 2023 bitmeden oynayabileceğiz. Bir diğeri tabii ki Spider-Man 2. Beklediğim bir oyundu ama fragmandan sonra ekstra bir bekleyişe girdim. Videonun başında bahsettiğim o işte özel oyun muhabbeti benim burada canımı sıkıyor. Ben bu oyunu ilk çıktığı gün bilgisayarda oynayabilmek isterdim açıkçası. Yani sadece konsola özel gelmesi canımı sıkıyor tabii ki ama yani diyecek bir şey de yok. Ne yapabiliriz ki? 1-2 sene sonra veya işte 3-5 sene sonra ancak belki bilgisayara gelirse, ki yüksek ihtimalle gelecektir. Ancak o zaman deneyimleyebileceğim. Neyse, kötü şeyleri bir kenara attıktan sonra şunu söyleyebilirim ki oyunun görsel olarak birinci oyundan çok farkı yok. Yani tamamen aynı değil, bir şeyler değişmiş ama oynarken öyle oha be dedirtecek hiçbir şey göremedim ben fragmanda. Ama birinci oyunun en iyi yaptığı şeylerden birini çok daha iyi bir seviyeye çıkarmışlar. Onu söylemem gerekiyor. Nedir o? Bir yerden bir yere gitmek. Yani gerçekten en son Batman Arkham Knight oynarken bu kadar keyif almıştım. Daha sonra işte Spider-Man 1 geldi. Her şehirde bir yerden bir yere gitmek o kadar keyifli ki. Ben Spider-Man 1'i oynarken, Spider-Man 1 demek ne kadar doğru bilmiyorum ama anladınız işte bir önceki oyun. O Spider-Man oynarken bir kere bile fast travel attığımı hatırlamıyorum. Sıfır şaka. O kadar keyifli ki böyle sağa sola ağ atarak gitmek. Bir de onu rahat bir şekilde yapmışlar. Alışması da çok kolay. İkinci oyunda bu daha iyi gözüküyor. Böyle uçup kaçıyorsun. Daha ekstrem hareketler falan yapabiliyorsun. O yüzden daha bir ilgimi çekti. Kombatı falan zaten harika gözüküyor. Bir önceki fragmanda da zaten ağzım açık kalmıştı. Hikayesi gene 17-20 saat civarı sürecekmiş. Yeterli. Çok da böyle sündürmeye gerek yok. Tamamen bitirmeye çalıştığımızda da işte 40 saati falan belki bulur. Her şeyi yaptığımızı düşündüğümüz zaman. Bayağı bir kostüm seçeneği de var yani. Hatta şu pelerinli kostümler beni benden aldı. Batman'le Spider-Man'i karıştırıp oynayabileceğim yani. Ha, tek pelerinli Batman değil ama öyle bir vibe verdi bana. 20 Ekim 2023'te de çıkıyor. Keşke bilgisayarda çıksaydı, ben de oynayabilseydim. Yine bir remastered vakasıyla karşınızdayım. Yani bunun sebebinin ben tamamen Switch olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir oyunu hem bilgisayara, konsola çıkartırken bir de Switch'e çıkarmaya çalıştığın zaman kısman gerekiyor oyundan. Remastered'lardan bahsediyorum özellikle. Yaptığın remastered'ları işte Switch'e de baz alarak yapman gerekiyor. Bu da yapabileceğin şeylerin sayısını inanılmaz şekilde kısıtlıyor.
Tomb Raider 1, 2, 3 Remastered geliyor ama şöyle baktığım zaman yapmasanız da olurdu yani. Hani en son çıkan GTA üçlemesi gibi bu da olmasa da olurmuş dedirtiyor baktığın zaman. Ha, hiç oynamayanlar eskisindense bunu mu oynamalı? Samimi söylüyorum, daha oynamadan, oyun çıkmadan söylüyorum ama abi eskisini oynasanız daha keyif alırsınız muhtemelen, bilmiyorum. Ben oynadığım zaman o kadar kütük gelmiyordu. Şu an inanılmaz kütük gelecektir biliyorum ama Remastered'da böyle oynanışa dair çok bir şey yaptıklarını zannetmiyorum. Sadece görsel yenileme demeye utanıyorum. Yani kare şeyler yuvarlığa dönüşmüş kardeşim. Başka bir şey yok. Ben başka bir şey göremiyorum. O kadar inanılmaz böyle bir sıçrama yaratacak bir şey yok. Bunun sebebi de bence Switch. En azından Switch'i ayrı bir şekilde yapın ya. Switch'i ayrı şekilde çıkartın, ne bileyim. Gerçekten keyfim kaçtı. Ama eğer kardeşim boş yapma ben oynamak istiyorum diyorsanız 13 Şubat 2024'ü bekleyebilirsiniz. <laughs> Komikliğinden okuyamıyorum haberi. <laughs> Ya abi Sims 5 bedava olacakmış. Hani yersiniz. Hani Sims 4'ü sonradan bedava yaptılar. Oyun içi satın alımlarla böyle bir deli ettiler ya insanları. Ben onları da anlamıyorum zaten. Şimdi de EA geldi dedi ki abi ben 5. oyunu tamamen bedava yapıyorum. Herkes oynayabilecek ama deli gibi DLC satacağız. Her boka DLC çıkartacağız. Siz de almak zorunda kalacaksınız gibi bir tavır sergiledi. Hatta gibi değil, direkt öyle. Çünkü bu adamlar bu şekilde servis oyunlarından, böyle oyun içi satın alımlardan falan inanılmaz kazanıyor. Bundan da keyif alıyor. Onlar açısından baktığım zaman çok mantıklı bir karar ama ben oyuncuları anlamıyorum abi. Ya Sims oyuncularını anlamıyorum veya Sims gibi böyle oyun içinden sürekli bir DLC almak zorunda kaldığın, zaten oyunda olması gereken şeyleri bile parayla satın aldığın oyunları oynayan insanları ben anlamıyorum. Lan oyundaki zaten olması gereken bir mekanik, bir eşya, bir şey bile parayla satılabiliyor. Ve insanlar bunu alıyor abi. Bak herkes istediğini yapmakta özgür. Benim buna bir şey demeye gram hakkım yok ama çok mantıksız be abi. Şimdi şey diyenler olacak. Vermek zorunda değilsin kardeşim. Ulan eğer sen o DLC'leri almazsan oyun resmen yok yani. Hani bomboş bir şey, tamam mı? İçini sen DLC'lerle dolduruyorsun ve mecbursun buna bir noktadan sonra. Neyse, gene haddim olmayan konulara girmek istemiyorum. Bu benim naçizane fikrim. Ama oyun içinde oyunda zaten olması gereken şeylere bir de ekstradan para vermek çok tuhaf. FTC'nin ve Microsoft'un belgelerinde bir sızma oldu. Bu sızıntının içinde de yeni konsola, daha doğrusu işte Xbox Series X'in yeni tipine dair bir görsel sızdırıldı. Aynı şekilde Gamepad de sızdırıldı. 2024'te çıkma ihtimalinin olduğunu ve 500 dolardan, yani eski fiyattan çıkacağını falan öğrendik. Konsolun şeklini ben çok beğenmedim. Hatta Gamepad'in tasarımını da beğenmedim yani. Çünkü konsol bildiğin çöp kutusuna benziyor. Farklı bir şey yapmaya çalışmışlar ama pek de olmamış gibi. Yani yok abi, ben beğenmedim. Gamepad'e bakıyoruz. Sadece beyaz ve böyle karbon fiber tarzında şeyler var. İnanılmaz bir tasarım değil. Berbat da değil ama yani daha iyi yapılabilir. Şeyleri çok beğendim ama bu harfleri çok beğendim. O Dokusunu, o görünüşünü güzel yapmışlar. Hoş duruyor. Böyle bir premium hissi veriyor yani. Epic Games'in bu haftaki bedava oyunda 911 Operator 21 Eylül saat 18'e kadar ücretsiz olarak alabilirsiniz. Aynı şekilde haftaya da iki tane bedava oyun veriyor. Bu oyunları da duyuracağım ben her hafta, zaten haberlerini yapıyorum böyle kanalda. Veya işte Discord sunucumda duyuruyorum, gelebilirsiniz oraya da. Haberiniz olsun bu oyunlardan da. Şimdi geldik Steam indirimlerine. Güzel indirimler var. İlk olarak Sekiro'dan bahsetmek istiyorum. Sekiro'yu ben kendimden dolayı oynayamamış bir insanım. Yani biraz denedim ama çok zor geldiği için başlarda bıraktım. Fakat 144 lira gerçekten çok iyi bir fiyat. Çünkü oyun inanılmaz sevildi. Türü seviyorsanız ve almayı düşünüyorsanız hiç beklemeyin derim. Marvel's Avengers 24,5 liraya düştü. Oyunun sadece ana hikayesini oynamak için verebileceğiniz bir miktar. Yani 24,5 lira para değil günümüzde. Ha, Game Pass'te falan var, oradan da oynayabilirsiniz ama kütüphanenizde durmasını istiyorsanız buradan alabilirsiniz. Hikayesi böyle aman aman harika değil ama 24,5 liraya değer yani. Kombatı falan da keyifli. Fakat bir servis oyunu olmasından dolayı bir noktadan sonra göze batan şeyler oluyor. Anlayacaksınız zaten oynarken. Bir şans verilebilir ama hiç oynamadıysanız bakabilirsiniz. Far Cry 5, Far Cry 3'ten sonra sevdiğim en iyi Far Cry'dır benim için. Kötü karakteri güzel işlenmişti. Hikayesi de böyle sarmıştı beni. O yüzden 5. oyunu da severek oynamıştım. Ha tabii ki kendini tekrar eden yanları gene var maalesef ama en azından fena olmayan bir hikaye dinlemek isterseniz ve Far Cry oynamak isterseniz 5. oyunu oynayabilirsiniz. Black Mesa var. Ben henüz oynayamadım ama Half-Life 1'i oynadığım için Black Mesa'yı da oynayacağım. 7,5 liraydı zamanında, şimdi 38 liraya düşmüş. Gene değer. Nereden biliyorum bunu? Çünkü birazcık videolarını falan izledim. Ve Half-Life oynadığım için de zaten kötü olma <laughs> ihtimalinin olmadığını biliyorum. Oynayan arkadaşlarım da bayağı sevmişti. FPS ve birçok firmaya böyle remastered remake diye çıkan birçok firmaya ders niteliğinde topluluk tarafından yapılmış harika bir remake'e davet ediyorum sizi. 25 Eylül'e kadar vaktiniz var. 38 liraya bence değer. Mass Effect Legendary Edition. Biliyorum bir hafta önce de bu oyundan bahsetmiştim, daha doğrusu oyunlardan, ama yine bahsetmem gerekiyor çünkü oyunlar çok iyi ve 84 liraya düştü. Şimdiye kadar olduğu en ucuz fiyattan satılıyor. 150 liraydı en fazla, şimdi 84'e düştü. A Way Out gene 40 liradan satılan ama sadece bir kişinin alması gereken bir oyun. Yani 20-20 bile karışıp bir arkadaşınızla oynayabilirsiniz. 5-6 saatlik böyle güzel bir hikaye dinlemek ve aynı şekilde interaktif bir hikayenin içinde olmak istiyorsanız da 40 liranızı verebilirsiniz. Call of Duty Black Ops 1 ve 2. Yaklaşık 2-3 ay önce oynadım bu iki oyunda, üst üste oynadım. Bugüne kadar oynamamıştım, benim salaklığım. Ve oynadıktan sonra Modern Warfare 2'den sonraki en sevdiğim Call of Duty oyunları oldu. Gerçekten muazzam bir hikaye, ters köşeleri var, gerici tarafları var ve bölüm dizaynları gerçekten çok keyifli. Yani bu seriyi oynamadıysanız birinci ve ikinci oyunu kesinlikle oynayın derim. Üçüncü oyun için bir şey demiyorum çünkü oynamadım ama bildiğim kadarıyla çok iyi bir oyun değilmiş. Bir FPS oyundan daha devam ediyorum ve Severed Steel diyorum size. 12 liraya satılıyor. Fragmanı görüyorsunuz zaten, gerçekten böyle vur kır parçala, zamanı yavaşlat falan derken inanılmaz keyifli saatler geçiriyorsunuz. Böyle yerden kayarken zamanı yavaşlatıp sağdan soldan bir şeyler alıp fırlatıp aynı zamanda arkadan böyle minik bir de hikaye istiyorsanız gerçekten bakabilirsiniz. En son oynadığımda 2 saatlik bir şey var, oynanışı vardı. Şu an daha da arttırıldı diye biliyorum güncellemelerle. Eğer oynamadıysanız ve bu tarz bir şey arıyorsanız kesinlikle 12 liraya değecek bir oyun. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki oyun haberlerinde görüşmek üzere ve bay bay.